Zoho CRM, CRM diye adlandırdığımız müşteri ilişkileri yönetimi alanında dünyadaki lider firmalardan bir tanesi. Bakış açısına göre ilk iki ya da ilk üç içerisinde sayılıyor dünyada. Hindistanlı bir yazılım devi Zoho ve Zoho CRM'de Zoho'nun amiral gemisi olan çözümü, müşteri ilişkileri yönetimi çözümü. Zoho CRM Türkiye'de birçok sektörde kullanılıyor. Başta gayrimenkul ve sağlık sektörleri olmak üzere bilişim, teknoloji, elektronik ticaret altyapıları, forex, kripto, menkul kıymetler gibi sektörlerde oldukça yoğun olarak kullanılıyor. Son derece popüler bir çözüm. Bunun sebebi Zoho'nun son derece esnek olması. Özellikle çok kanallı, müşterilerine çevik satış yapmak isteyen, her noktadan, her kanaldan dokunmak isteyen firmalara kuvvetli çözümler sunuyor Zoho CRM. Zoho CRM her türlü sektöre uyarlanabilen son derece kuvvetli bir çözüm. Entegrasyon yetenekleri olsun, API yetenekleri olsun, ürün içerisindeki uyarlama ve konfigürasyon yetenekleri olsun. Her türlü sektöre uyarlayabiliyoruz. Güçlü bir yapısı var, esnek bir yapısı var. Ek modüller eklenebiliyor. Ek ihtiyaçlar çerçevesinde iş akışları ve süreç akışları geliştirilebiliyor. Zoho her ölçekteki firmaya hitap ediyor. Yani CRM yolculuğunun en başında olan startuplar ya da başlangıç aşamasındaki firmalardan çok büyük kurumsal firmalara kadar her türlü firma Zoho'yu kullanabiliyor. CRM yolculuğunun başındaki olan firmalar için tamamen ücretsiz olan çözümümüz olduğu gibi çok büyük kurumlar için de daha gelişkin yetkinliklere sahip ve limitlere sahip Zoho CRM çözümlerimiz var. Zoho CRM çözüm ailesinin rakiplerine göre ve genelde Zoho uygulamalarının rakiplere göre en büyük avantajı Zoho'nun kolay bir şekilde özelleştiriliyor olması. Bu gerçekten iddialı olduğumuz bir alan. Zoho çözümlerini aldığımız zaman bir defa birçok yapı ve birçok süreç hazır olarak geliyor. Ve bu yapının üzerinde uyarlamalarla ve konfigürasyonlarla birçok noktada kod yazmadan Zoho'yu kendi süreçlerinize, işlerinize uyarlayabiliyorsunuz. Burada gene amiral gemisi CRM ama CRM çözüm ailesindeki bütün çözümler bu özelliğe sahip. Dolayısıyla bu CRM uygulamalarını rahatlıkla, kolay ve hızlı bir şekilde birçok sektöre uyarlayarak sunabiliyoruz.
Cloudyflex 1995'li yıllardan beri CRM ve kurumsal yazılım bilişim sektöründe var olan kişiler tarafından kuruldu. Daha henüz CRM'in adının bile olmadığı dönemlerde bizler müşteri ilişkileri yönetimiyle ilgili projeler gerçekleştiriyorduk. Aşağı yukarı Zoho ile de 2013 senesinden beri işbirliğimiz var ve Zoho'nun premium partneriyiz Cloudyflex olarak. Bu farklı partnerlik seviyeleri var. Bunlardan en üstte olanı, en yetkin olanı dünyada alanında birkaç firmadan bir tanesiyiz premium partner olarak. Bu geçtiğimiz 2013'ten beri hızlı bir büyümemiz oldu. Şu anda aşağı yukarı 30 kişilik bir kadroyla Zoho'yu Türkiye'de temsil ediyoruz. Zoho CRM geniş yetenekleri olan bir çözüm ve birçok kuruma hitap ediyor. Birçok sektör ve birçok kuruma hitap ediyor. Ve ücretsiz versiyonundan çok daha yetkin olan Ultimate diye adlandırdığımız sürüme kadar birçok sürüm var. Dolayısıyla burada kurum olarak hangi CRM sürümünün size uygun olduğu konusunda bir lisans danışmanlığı önemli. Biz bu konuda uzman satış ekibimizle müşterilerimize fayda sağlıyoruz. O kurumun ihtiyaçlarını analiz ederek hangi Zoho CRM çözümünün en uygun çözüm olacağını bütçe açısından, ihtiyaçlara uyum açısından değerlendiriyoruz ve müşterilerimizi bu yönde yönlendiriyoruz. Zoho CRM ile ilgili satış sonrasında da her türlü hizmeti sunuyoruz. Başta proje yönetimi olmak üzere uyarlama, konfigürasyon, eğitim, kullanıcı eğitimi, sistem eğitimleri, danışmanlık, yönetim danışmanlığı, diğer sistemlerle entegrasyon ve daha sonra da ihtiyaç duyulduğunda bakım destek hizmetleri sunuyoruz. Zoho CRM ile ilgili 4 farklı tipte hizmetimiz var. Bu hizmetlerimiz her türlü ölçekteki firmaya hitap ediyor. Yani yarım günden başlayan kısa süreli danışmanlıklardan 100 gün, 200 gün gibi çok daha büyük ve kompleks projelere de hizmet sunuyoruz ve bu doğrultuda özelleştirilmiş hizmet paketlerimiz mevcut. 4 farklı hizmet paketine teker teker değinelim arzu ederseniz. Bunlardan ReadyFlex diye adlandırdığımız bütçeleri makul olan CRM sistemlerini hızlı hayata geçirmek isteyen müşterilerimize uygun bir paket. Ve bu paketin içerisinde öncelikle Cloudyflex'in tecrübesi doğrultusunda önceden hazırlanmış kurguları müşterilerimize sunuyoruz. Bunların içerisinde teklif şablonları gibi, modüllerle ilgili temel uyarlamalar gibi hizmetlerimiz var. Ve gene bu ReadyFlex hizmetin içerisinde eğitim de sunuyoruz. Bu sayede müşterilerimiz çok hızlı bir şekilde hazır olan bir CRM uygulamasını kullanmaya başlıyorlar. Bunun dışında Dynaflex adlı bir hizmet paketimiz var. En önemli özelliği dinamik ve esnek olması ve müşterilerimizin zaman planları çerçevesinde arzu ettikleri zaman hizmet alabilmeleri. Bu işte belli bir süre içerisinde müşterilerimiz arzu ettikleri takdirde Cloudyflex ekibiyle Workshop yapabiliyorlar, eğitim alabiliyorlar, sorularını sorabiliyorlar, danışmanlık alabiliyorlar. Son derece esnek bir hizmet yaklaşımı var burada. Bunun dışında daha büyük projelerde Keyflex diye adlandırdığımız anahtar teslimi hizmet yaklaşımımız var. Burada da öncelikle analiz çalışmaları yapıyoruz ve bu analiz çalışmaları doğrultusunda müşterilerimizin süreç ihtiyaçlarını inceliyoruz. Ondan sonra bu süreçleri CRM modülleri üzerinde uyarlıyoruz. Daha sonra testler yapılıyor, eğitim yapılıyor, kullanıcı eğitimleri yapılıyor. Arzu edildiği takdirde admin, yani sistem yöneticisi eğitimlerini sunuyoruz. Ve ondan sonra da canlıya geçiyoruz ve bakım destek hizmetleri verilmeye başlanıyor. Bir de TimeFlex diye adlandırdığımız daha kompleks projelerde müşterilerimizin ihtiyaçları çok net olmadığında danışmanlarımız efor bazlı olarak çalışabiliyorlar. Müşterilerin ihtiyaçları doğrultusunda esnek bir yaklaşımla ne kadar kaynak kullanılırsa o kadar bütçe şeklinde bir yaklaşımla yabancıların time and material olarak adlandırdığı bir hizmet felsefesiyle de müşterilerimize hizmetlerimizi sunabiliyoruz. Bu farklı hizmet yaklaşımları müşterilerimizin bütçe anlamında da optimizasyonunu da sağlıyor. Öncelik, zaman ve ihtiyaç boyutuna baktığımızda bu farklı tipteki hizmet kategorilerinden arzu ettiklerini müşterilerimiz seçebiliyorlar. Danışmanlıkta farklı yaklaşımlarımız olduğundan bahsetmiştim. Müşteri odaklı bir yaklaşım sergilediğimiz için lisans konusunda zaten müşterilerimiz olan firmalara hizmetlerimizi daha avantajlı fiyatlarla sunuyoruz. Birinci sebebi bu. Dolayısıyla mevcutta lisans kullanan müşterilerimiz bizden ek bir eğitim talep ettiğinde ya da ek danışmanlık talep ettiğinde bunlarla ilgili özel ücretlendirmelerimiz var, avantajlı ücretlendirmelerimiz var. Bizimle ilk defa proje yapan firmalara göre mevcut müşterilerimize daha avantajlı bir hizmet sunuyoruz. Bunun dışında yine bütçe sunmamamızın sebebi özellikle büyük ve karmaşık projelerde bütçe optimizasyonu yapmak açısından, yani müşterimiz açısından daha faydalı olması açısından müşterilerimiz bize belli sürelerde taahhütler verdiğinde, yani Cloudyflex'ten hizmet alma taahhüdü verdiğinde o müşterilere özel olarak avantajlı adam gün hizmet fiyatları sunuyoruz. Dolayısıyla bunları web sitemizde yayınlamıyoruz. Çünkü müşteri ve projeye özel avantajlı fiyatlar sunabilmek amacıyla yaptığımız bir uygulama. Öncelikle eğer kurum olarak ilk defa bir CRM sistemi kullanacaksanız Cloudyflex'ten danışmanlık ya da yönlendirme almanızı tavsiye ediyoruz. Bunun sebebi CRM ile ilgili şirket içerisinde bir deneyim, kültür oluşturmayla ilgili. İlk defa CRM projesi yapan kurumlar bazı noktalarda zorlanıyorlar. Dolayısıyla bu zorlukları yaşamamak için, kullanıcı tarafındaki kabulü ve memnuniyeti artırmak için bazı danışmanlık hizmetlerini almakta fayda var.
İkincisi, eğer başka bir CRM sistemi kullanıyorsanız mevcutta, biz bu CRM sisteminizden Zoho CRM'e sizi hızlıca geçirebiliyoruz. Birçok dünya markası ile ilgili hızlı dönüşüm yeteneklerimiz var. Ve bu dönüşüm yetenekleriyle sizin diğer CRM sisteminizdeki verinizi alıp Zoho CRM'e hızla aktarabiliyoruz. Ama bunu planlamak gerekiyor. Hangi CRM sisteminizi mevcutta kullandığınıza göre bu dönüşümü planlamak gerekiyor. Kurumunuzda CRM konusunda tecrübeli, yani CRM projesinin sorumluluklarını üstlenecek bir IT departmanı ya da CRM uzmanı yoksa o zaman başarılı olabilmek için Cloudyflex ile çalışmanızı tavsiye ediyoruz. Verdiğimiz hizmetlerle içerideki CRM danışmanınızı ikame edecek şekilde proje yöneticileri ya da sistem analistlerle ihtiyaçlarınızı tanımlayabiliyoruz, önceliklendirebiliyoruz ve CRM sisteminizi hazır olarak kullanıma verebiliyoruz. CRM tabii yapısı itibariyle basit olarak da ele alınabiliyor ama birçok kurum özellikle bütünleşik müşteri ihtiyaçları doğrultusunda zaman zaman satış, satış sonrası servis ve dijital pazarlama çözümlerini aynı çatıda gerçekleştirmek istiyor. Bunlar nispeten daha büyük ve karmaşık projeler oluyor. Bu tarz projelerin hazırlığında ve planlamasında CRM danışmanlarıyla çalışmanızda büyük fayda var. Biz de Cloudyflex olarak müşterilerimize mimari anlamda hangi çözümleri nasıl kullanmaları gerektiği, kurum içerisindeki diğer sistemlerle nasıl entegre etmeleri gerektiği konusunda danışmanlık ve proje yönetimi hizmetleri sunuyoruz. Gene en önemli amaçlarımızdan bir tanesi müşteri tarafındaki toplam sahip olma maliyetini ve proje bütçesini optimize etmek. Dolayısıyla uzman danışmanlarla çalıştığınızda bunu yapma imkanınız oluyor. Projenizi doğru planlama imkanınız oluyor. Bu aynı zamanda projenin canlıya geçişinde de olumlu bir etki yaratıyor. Entegrasyon üzerinde biraz durmakta fayda var. Özellikle büyük ve karmaşık projelerde kurum içerisinde mevcutta kullanılan sistemler oluyor. Bunlar muhasebe, ERP sistemleri olabildiği gibi toplu SMS, toplu elektronik posta veya farklı çözümler olabiliyor. Zoho CRM son derece kuvvetli ve açık bir yapıya sahip. Her türlü veriyi dışarıya verebiliyor ve her türlü sistemle entegre olabiliyor. Biz de bu konuda uzman bir ekibiz ve Zoho CRM'i kurum içerisindeki her türlü sistemle bağlayabiliyoruz. Bu konuda santral sistemleri, SMS sistemleri, WhatsApp mesaj yönetimi diye adlandırdığımız çözümler olsun, ERP ve muhasebe sistemleri olsun, her türlü sistemle entegre edebiliyoruz. Ama bu entegrasyonları yaparken tabii uzman danışmanlarla çalışmak faydalı. Zoho son derece açık bir sistem. Zoho kullandığınızda her şeyi kendiniz de yapabilirsiniz. Ama tabii bunun için zaman ve odaklanmaya ihtiyacınız olacak. Cloudyflex ekibiyle çalıştığınızda bazı şeyleri daha hızlı yapma ve çabuk bir şekilde hayata geçirme imkanı oluyor.
Zoho global bir marka. Dünyada birçok ülkede faaliyet gösteriyor. Başta Hindistan ve Amerika olmak üzere ve Avrupa olmak üzere. Tabii Cloudyflex'in varlığı müşterilerimize şu avantajı sağlıyor. Biz Türkçe konuşan bir ekip olduğumuz için ve tam hizmet sunduğumuz için müşterilerimize Zoho ile ilgili her türlü konuda destek oluyoruz. Özellikle Zoho'dan destek alınması gereken noktalarda Cloudyflex'in varlığı müşterilerimize şu şekilde değer katıyor. Biz Zoho ekibini, destek ekiplerini, ürün yöneticilerini tanıdığımız için müşterilerimizin ihtiyaçlarını doğru bir şekilde anlayıp Zoho'ya etkin bir şekilde anlatıyoruz ve bu sayede müşterilerimizdeki olası problemlerin çözüm süreleri daha hızlı gerçekleşiyor. Zoho CRM son derece esnek bir yapıya sahip. Uyarlama anlamında, konfigürasyon anlamında, iş akışları kurguları anlamında her türlü sektörün ihtiyacına çözüm sağlayabiliyor. Ve Zoho CRM içerisinde sektörlere özel CRM yapıları da kurmak mümkün. Örnek vermek gerekiyorsa gayrimenkul ve inşaat sektörünün ihtiyaçları doğrultusunda özelleştirilmiş modüller kurgulayabiliyoruz. Sağlık sektörünün özel ihtiyaçları çerçevesinde modüller kurgulayabiliyoruz. Keza otomotiv sektörü de bu tarz kurguların yapıldığı yapılar. Dolayısıyla içinde bulunduğunuz sektörün özel ihtiyaçlarını Zoho CRM içerisinde rahatlıkla kurgulamak mümkün. Aynı zamanda son dönemde çıkan widget diye adlandırdığımız özel yazılım pencereleri sayesinde her türlü özel ihtiyacı kurgulayarak dış sistemlerle de CRM'i bağlantılamamız mümkün. Cloudyflex ekibi çok çeşitli sektörde tecrübesi olan farklı profildeki kişilerden oluşuyor. Kıdemli danışmanlarımız, analistlerimiz, geliştiricilerimiz bugüne kadar onlarca sektörde yüzlerce proje gerçekleştirdiler. Dolayısıyla siz de kurumunuza özel bir CRM sistemi geliştirmek istiyorsanız o zaman Cloudyflex'te çalışmanız avantajlar yaratacaktır. Çünkü bu birçok farklı sektördeki CRM deneyimi kurumların özel ihtiyaçlarını analiz edebilen proje yönetimi ve analist ekiplerimizle sektöre özel ihtiyaçları rahatlıkla kurgulayabiliyoruz. Cloudyflex olarak Zoho CRM konusunda uzman bir ekibimiz olduğu için müşterilerimizin lisanslama ihtiyaçlarını öncelikle bizlerle çalışmaları bir fayda yaratıyor. Çünkü biz müşterilerin özel ihtiyaçları, spesifik ihtiyaçları doğrultusunda Zoho CRM'in hangi sürümünün uygun olduğu konusunda uzman bir ekibimiz var. Bu da bütçe avantajları yaratıyor ve müşterilerimiz aslında ihtiyaçları olmayan daha üst bir sürüme para vermek yerine daha uygun fiyatlı çözümleri kullanarak bütçe optimizasyonu yapabiliyorlar.
Türkiye'deki Zoho alanındaki en tecrübeli partneriz. En eski ve en tecrübeli partneriz ve premium diye adlandırdığımız en üst seviyedeki partneriz. Bu tabii uzun yıllara varan bir deneyim çerçevesinde birçok sektöre ve birçok kuruma, birçok müşteriye dokunma imkanı verdi. Dolayısıyla birçok sektörde CRM ve benzeri projeler yaparak ciddi anlamda deneyim ve tecrübe kazandık. Diğer partnerlerden farklarımızdan bir tanesi bu olduğunu düşünüyorum. Tecrübeli bir ekibimiz var. Onu da biraz açmakta fayda var. Özellikle gerek satış sürecinde olsun, tecrübeli satış ekiplerimiz var ve müşterilerimizin ihtiyaçlarını doğru ve dikkatli bir şekilde analiz edip lisanslama, lisans gerekleri, nasıl bir lisanslama yapısı gerekiyor, ihtiyaçlara dönük nasıl bir hizmet ve çözüm gerekiyor. Bu konularda tecrübeli bir ekibimiz var, satış ekibimiz var. Daha sonra da proje aşamasında kendimizi tam hizmet firması olarak adlandırıyoruz. Yani nedir? Yönetim danışmanlığı, süreç danışmanlığı, özellikle CRM ile ilgili Zoho çözümlerinin uyarlanması, konfigüre edilmesi, diğer sistemlerle bütünleşme, entegrasyon çalışmalarının yapılması, kullanıcı ve sistem eğitimleri ve daha sonra bakım ve destek hizmetleri de sunuyoruz. Zoho Global ile çok yakın ilişkilerimiz var. Zoho yönetimi ile de çok yakın temastayız. Bizi diğer firmalardan ayıran unsurlardan bir tanesidir diye düşünüyorum. En tepe yönetim, yani CEO'dan en alt seviyeye kadar ekiplerimiz Zoho'daki herkesle temas içerisinde. Dolayısıyla ürün yönetimi grupları, teknik destek grupları, satış grupları, bölge yönetimiyle yakın çalışıyoruz. Bu da tabii müşterilerimize ciddi anlamda bir değer olarak dönüyor. Hem satış aşamasında özel şartların sağlanması olsun, hem de proje aşamasında bir sıkıntı yaşandığında bu sıkıntıların hızla çözülmesi anlamında Zoho ile birebir iletişim her zaman müşterilere fayda yaratıyor. Bu da bizi diğer firmalardan ayıran unsurlardan bir tanesi. Tabii biz Cloudyflex olarak tamamen Zoho'ya odaklıyız. Zoho dışında başka bir ürün çözüm sunmuyoruz. Bu da tabii önemli oranda müşterilerimiz açısından avantajlar ve faydalar getiriyor. Neden? Çünkü hani bugün baktığımızda birçok firma farklı markaları satıyor olabiliyor, temsilcilik alabiliyor. Birden fazla markayı temsil eden başka partnerler ya da firmalar var ama biz yalnızca Zoho'ya odaklıyız. Bu da tabii her yönden derinleşme ve uzmanlaşma imkanı getiriyor bize. Hem satış süreçlerinde, hem proje yönetimi süreçlerinde, hem de proje sonrası bakım, destek, eğitim gibi hizmetlerde bizim bütün ekibimiz tamamen %100 Zoho'ya odaklı olarak çalışıyor. Dolayısıyla bu ekibin gelişimi açısından ve müşteriye sunduğumuz değer açısından da önemli bir konu. Biz uzmanlaşmayı tercih ettik bugüne kadar. Proje perspektifine baktığımız zaman hem proje yöneticilerimiz hem de Çözüm danışmanlarımız, analistlerimiz Zoho çözümleri konusunda eğitim alıyorlar. Düzenli olarak eğitimler alıyorlar, kendilerini geliştiriyorlar. Ve tabii birçok sektöre, birçok müşteriye dokunma imkanı olduğu için özellikle müşteri ilişkileri yönetimi, CRM projelerinde derinlemesine uzmanlık geliştirdik seneler içerisinde. Bu uzmanlığı da fayda olarak müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz. Cloudyflex ekibi olarak öncelikle CRM ve dijital dönüşüm konusunda uzman bir ekibe sahibiz. Ekibimize baktığımızda özellikle kompleks ve büyük projelerde 30 senenin üzerinde deneyimi olan kıdemli danışman ve proje yöneticilerimiz var. Bu arkadaşlarımız bugüne kadar çok çeşitli sektörde çok çeşitli projeyi gerçekleştirmiş deneyimli arkadaşlarımız. Bunların yanı sıra projelerde çalışan çeşitli profilde arkadaşlarımız var, ekip arkadaşlarımız var. Bunlar iş analisti, sistem analisti, yazılımcı, entegrasyon uzmanı, bakım destek uzmanı gibi rolleri var. Ve baktığımızda tek bir disiplinde değil, çoklu yani multidisiplinde çalışıyoruz. Ekibimizde endüstri mühendisleri var, yazılım mühendisleri var. Farklı mühendislik alanında uzman arkadaşlarımız var. Bu da müşterilerimize çeşitli yönlerde ve çeşitli zenginlikte hizmet vermemizi sağlıyor. Cloudyflex olarak günübirlik çalışmalarımızda da işlerimizde de tamamen Zoho ürünlerini kullanıyoruz. Mesela elektronik postada Zoho Mail kullanıyoruz. Satış, pazarlama ve müşteri yönetiminde tabii ki Zoho CRM kullanıyoruz. Proje yönetiminde Zoho'nun Projects çözümünü kullanıyoruz. Biz de çünkü bir proje firmasıyız. Birçok müşterimize dokunuyoruz. Bunlar tabii gene derinleşmemizi ve müşteriler nezdinde empatimizi artırıyor. Müşterilerimizin ihtiyaçlarını daha iyi anlama ve kendi süreçlerimize benzer süreçleri daha etkin bir şekilde kurgulama imkanı getiriyor. Cloudyflex olarak müşteri odaklı bir yapılanmamız var. Bu ne demek? Biraz açayım arzu ederseniz. Bir defa küçük ölçekten büyük ölçeğe kadar birçok kuruma hizmet verme imkanımız oldu ve hizmet yapılanmamız da bu şekilde. Yani küçük ölçekli firmalara sunduğumuz çözümler olduğu gibi orta ve büyük ölçekli firmalara dönük çözümler ve proje hizmetleri de sunuyoruz. Bu tarafta büyük ve daha karmaşık projelerde kıdemli danışmanlarımız ve kıdemli proje yöneticilerimiz var. 100 gün, 150 gün ve üzerindeki projelerde özellikle bankacılık, finans, kripto gibi, gayrimenkul, sağlık gibi sektörlerde büyük projeler gerçekleştirdik bugüne kadar. Ve bu büyük projelerde tam hizmet yaklaşımıyla gidiyoruz. Yani nedir? Müşterilerimizin İş ve süreç ihtiyaçlarını analiz etmek, yönetim ve süreç danışmanlığı vermek, projeyi bir bütün olarak yönetmek ve daha sonrasında da projenin içerisinde eğitim, uyarlama, entegrasyon gibi çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Müşterilere yüksek katma değer sağlayabilmek için birçok alanda iş ortaklığı ve çözüm ortaklıkları geliştirdik. Bunlardan öncelikle bahsetmek istediğim muhasebe ve ERP tarafı. ERP ve muhasebe sistemleriyle entegrasyon özellikle CRM tarafında çok önemli. Burada SAP, Microsoft, Axapta, Logo ve Paraşüt gibi ve benzeri birçok muhasebe ve ERP sistemiyle entegrasyon yapabiliyoruz. Bu konuda hem Türk hem de yurt dışı uzmanlığı olan çözüm ortaklarımız var. Bunlarla ERP sistemleriyle entegrasyonu gerçekleştirebiliyoruz. Bunların yanı sıra CRM'de önemli olan santral, sanal santral ya da bulut tabanlı santral sistemleriyle de birçok çözüm ortağımız var. Ve müşterilerimize CRM ve santral entegre çözümler sunabiliyoruz. SMS konusu önemli. SMS konusunda birçok Türkiye'de hizmet veren çözüm ortağımız var. CRM'le bütünleşik SMS yapıları, toplu SMS ya da işlem bazlı SMS kurguları kurabiliyoruz. Son dönemde veri yönetimi ve izin yönetimi ile ilgili IES diye adlandırdığımız çözüm ortaklarımız var. IES çözüm ortaklarının birçoğuyla işbirliğimiz var ve müşterilerimize gene bu konuda bütünleşik çözüm sunuyoruz. Ve son dönemde WhatsApp ve benzeri mesajlaşma platformları çok önemli. Instagram, Facebook Messenger, WhatsApp ve Telegram tarafında mesaj yönetimi konusunda çözüm ortaklarımız var ve bu çözüm ortaklarımızla yine CRM'le bütünleşik müşterilerimize hizmet sunuyoruz. Zoho'nun dünyada oldukça gelişmiş bir partner ekosistemi ve tabii müşteri ekosistemi var. Bu ekosistem ülkelerde partner grupları ve kullanıcı grupları var ve bu kullanıcı grupları birbirleriyle etkileşim içinde bulunuyorlar. Fiziksel ya da online ortamda toplantılar yapıyorlar. Biz de aynı modeli Türkiye'de yaratmayı arzu ettik ve yıllar içerisinde bir ekosistem kurmak üzere Cloudyflex olarak elimizden geleni yaptık. İstanbul ve Türkiye kullanıcılar grubu var. Biz Cloudyflex olarak bu konuda çok aktifiz ve bu kullanıcılar grubuna katma değer katmak üzere çok çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Bunlardan başta geleni Zoho Meetup olarak adlandırdığımız yıl içerisinde 3 ya da 4 kez düzenlediğimiz fiziki toplantılar. Bu fiziki toplantılarımız tamamen ücretsiz bir formatta ve bu toplantılara müşteri adaylarımız, Zoho'yu kullanan aktif müşterilerimiz, ekosistemdeki çözüm ortaklarımız, Zoho üzerinde ürün geliştiren iş ortaklarımız, bütün bunlar bir araya gelebiliyorlar. Etkileşim içinde bulunuyorlar. Zoho dünyasındaki gelişmeleri dinliyorlar. Birbirleriyle networking yapma ve ilişki geliştirme imkanı oluyor.
Bunların yanı sıra Cloudyflex olarak Zoho dünyasındaki yenilikleri ve ürünleri, ürünlerdeki gelişmeleri müşterilerimize tanıtmak üzere webinarlar düzenliyoruz. Bunları da yıl içerisinde çok sayıda webinar düzenleyerek gelişmeleri müşterilerimize anlatıyoruz.